Tahir. Hayrola sen gitmiyor musun?
Ben bu gece buradayım reis. Sen istersen git. Durum ne? Var mı bir sıkıntı? Nefes?
Tahir?
Nasılsın?
İyiyim de. Mesaj atmayayım, arayayım dedim. İyi demişim değil mi?
Çok iyi demişsin. Ee, bir durum yok değil mi?
Nasıl olsun? Kaleli Kum'un yarı tayfası köyde korucu geziyor. Yangazlar desen kapıda nöbette. Osman Hoca, Asiye abla, Esma abla hepsi başımıza dikildiler. Mithat abi desen. Oho! Bugün üç kere geldi. Vedat Sayar ve Cemil Dağdeviren Çer ordusunu toplayıp gelsene yazar. Deli Tahir ezilmez, Karadeniz geçilmez.
Nefes. Bu laf sokmalarına uyuz oluyorum biliyorsun değil mi?
İşte bile olmuyorsun Deli Tahir.
Lan nereden bildin?
Yine sesin gülümsüyor.
Ee, kız nasıl? Konuştu mu? Söyledin mi şerefsiz kocası kimlerdenmiş?
Ya Tahir bir dur. Kızı zorlamayalım. Birkaç gün kendine gelsin.
Tamam da tamam. İsmini söyleseydi bari.
Fatih ona isim taktı. Gurbet kuşu.
İyiymiş.
Tahir, sana ne diyeceğim? Ya bari yangazları çek. Yazık çocuklar içeri de girmiyorlar.
Nefes. Bak ben yanına gelemiyorum. Onlardan başka güvenecek de kimsem kalmadı. Neyse boş ver şimdi. Bu bizimkinin okul meselesi ne oldu?
Pazartesi gidecekmişiz. O zamana kadar evde durup yeni ablasını koruyacakmış.
Aslanım benim. Kızım çok özledim ya. Yani Yiğit'i özledim. Seni özlemedim. Ya özlemedim derken şimdi mesele Yiğit. Of Nefes, kafa komadın adamda ha. Kapat da haydi kapat.
Kapattım.
Tahir, uşağım bütün gün denize baktığın yetmedi mi?
Yetmemiş belli ki.
E o zaman gel denize içelim. Ama sen içmezsin değil mi?
Afiyet olsun. Yarasın sana reis.
Demin bizim hanımla konuştum. Ortalığı fena karıştırmışsınız.
Biz derken?
Asiye yengen Naciye'nin üstüne araba sürdürmüş. Sen de Rasim'in telefonunu yere vurmuşsun.
Ula ne ara duydunuz onu?
Sade duymadık. Bir de gördük.
Ula ne zaman atmış bunu? Kırdım ben o telefonu.
Sen telefonu kırmadan karısına atmış. Köyün kadınlarının bir mesaj grubu mu ne varmış? Karısı da oraya yollamış.
Yuh.
Vallahi ortalık kaynağı. Elebaşı da Cemil Dağdeviren'in karısıymış. Ona uyan da varmış, uymayan da. Kimisi demiş ki İstanbullu kız hocanın evine yerleşti, kurtuldu o kaybana kocasından. Kimi demiş ki hocanın evine yerleşti ama Tahir de oradan çıkmay. Kimisi de demiş ki Mercan'ın yaraları iyileşmedi, onlar geceyi birlikte geçiriyor.
Ula ben var ya bunların topunun ta. Gelin ula! Topunuz gelin! Ben de size o kızı yedirirsem namerdim. Duydun mu Karadeniz? Namerdim ulan! Duydun mu Mustafa Kaleli? İlyas, şu dürbünümü getir koçum.
Hayırdır?
Sevkiyat var galiba. Birileri malı indiriyor.
Sabık kayınpederindir. Bugün dağ devirenin gemiyi uluslararası sulara giderken gördüm.
Ben de gördüm.
Oh! Biz kum çıkaracağız, eleyeceğiz diye kırılalım. Dağ devirenler silahtan parayı götürsün.
Öyle deme be reis. Helal lokma yiyoruz sonuçta. Malum, boğazımızdan giren kanımıza geçiyor.
Kanımız bozulmasın değilsin. Deli Tahir.
Ee, kafamız bozuk olsun ama kanımız olmasın.
Yok.
Yok yazmak zor mu geldi?
Yo. Ne bileyim. Aramak iyi geldi.
Bana da senin sesini duymak iyi geldi. Tamam, yeterince sustuk da. Haydi kapat. Alo. Kapat dediysek. Alo. Ula.
İyi misin?
Değilim. Bugünü düşündükçe var ya kafayı yiyeceğim. Sence gitmiş midir Vedat'a? Bazen şeytan diyor bırak bulsun belasını. Ama işte.
Bırakamayız. Hiçbir kadın benim yaşadıklarımı yaşamamalı. Yaşamamalı.
Hadi hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar Tahir Kaptan.
Selamun aleyküm Mithat abi.
Aleykümselam koçum. Nasılsın?
Allah bugünlerimizi aratmasın. Hayırlı geceler.
Tahir. La konuşalım mı artık?
Kaç paraya sattın ula? Kaç paraya sattın Yiğit'i?
Hayır yavaş.
Sen karışma Mithat abi. İhale parasına mı? Kurtarabildin mi ailemizin geleceğini Mustafa Kaleli ha? Kaç paraya sattın ay Yiğit'i?
La yeter. Ben Yiğit'i paraya satmadım. Karşılığında itiraf aldım. Vedat'ın Nefes'in abisini öldürdüğünün itirafını aldım. Senin hayatının sigortasını aldım.
İtiraf mı verdi? Ula Vedat itiraf mı etti?
Etti. Sana dokunursa o itirafı polise götüreceğimi de bileyim.
Ula niye vermişsin o zaman itirafı Mithat abiye? Atsın Vedat'ı içeri.
Vermem. O itiraf senin canını koruyor.
Öyle canım. Ne kıymetli canım varmış arkadaş. Kızın abisi öldü, abisi.
Adam öldü. Ben seni gömmem.
Ula gömdün zaten be, gömdün. Çocuğunu arayan o kızın gözyaşlarına gömdün. Başın sağ olsun Mustafa Kaleli.
Hayır delirme.
Delirdim ula, delirdim. O kızın ne suçu var? O çocuğun ne suçu var? Niye herkes cezayı onlara kesiyor ula?
Hayır.
Sen bana söz verdin. Nefes bacım, yiğit evladım dedin. Sen o sözü ezelden tutmamışsın be. Ben de tutmayırım. Ben de o kızı ve oğlunu alıp sizin cehenneminizden giderim. Oldu mu? Oldu mu?
Tahir.
Haydi.
Nereye? Ha, e, doktora.
Emercan. Aldım psikiyatristten randevu. Haydi.
E, şey, Tahir. E, annem komşuda da ben ona sordum. Tahir'le gidersen baban cingar çıkarır dedi. Gelemem ben.
Gelemem ne demek Mercan? Dün tamam dedin.
Ya gideceğim de Nazar götürecek beni. Çalıştığı hastaneden ayarlayacakmış.
Bak beni oyalamaysın değil mi?
Yok. Gerçekten yok. Nazar götürecek beni.
Onun ipine de hiç güvenmiyorum ama. İyi bakalım. Eğer durum değişirse haber edersin.
Aha, ederim.
İyisin.
Daha iyiyim.
İyi ol Mercan. Haydi selametle.
Şey, e, Tahir, sana bir şey diyeceğim.
De.
E, galiba babamla Vedat birlik olup sizi batırmayı düşünüyor.
Ne? Ne diyorsun sen Mercan?
Allah Tahir Efendi evinde yatıp baba ocağına doysaydı iyiydi. Yakında Vedat ellerinden alınca hasret kalacak.
Ula dur dur. Yakında evleri ellerinden alınacak da ne demek?
Ya neyse ne işte sen. Erkek işine karışma.
Bağa bak Cemil. Tahir kızımı mahvetti. Bana her şeyi anlatacaksın.
Ya karı. Ya şimdi sana desem ki ihaleyi ben alacağım, Mustafa'nın çekleri de Vedat'ın önünde bir şey anlayacak mısın?
Yo anlamadım.
E tamam o zaman. Sen kalelerin ipini çektiğimizi bil yeter.
Peki nefes karısının ipini nasıl çekecek?
Ben karı kısmına uğraşamam.
Sonra annem dedi ki sen kalelerin ipini çek, ben de o nefes karısının.
Bu kadar mı?
He.
Sağ ol Mercan. Gerisiyle biz ilgileniriz. Sana iyi günler. Vedat'ın elinde senin çeklerin mi var?
La sen nereden biliyorsun?
Var mı yok mu?
Seninle alakalı bir mevzu değil. Salla gitsin ha.
Abin ihale için Gültekin'den bir milyon dolar borç almış koçum. Aslında parayı veren Vedat'mış. Sonra da verdiği parayı çalmış Vedat Efendi.
Hem ihale hem Vedat iki milyon borcun oldu.
Ha, öyle oldu.
Bize de söylemedin.
Yeterince yük taşıyorsun. Tahir'im ha.
Fesubhanallah. Sabra. Yiğit!
Tahir abim.
Ay aslanım benim. Abdest alındı mı?
Alınacak.
Hadi bakalım öğrendin artık koş. Bu gece size işim düşebilir.
Ne işin düşebilir abi?
Hayırdır? Beğenmezsen gelmeyeceksin mi?
Yo, her türlü geliriz de dolu mu gelelim, boş mu gelelim onu bilelim de.
Dolu gelin. Cemil'in teknelerini boşaltacağız belki.
Hangi tekneleri boşaltacağız?
Eğer bu gece varsa kaçak silah sevkiyatı basacağız yangaz'a, oldu mu? İstersen bir de arzuhal vereyim sana.
Estağfurullah abi de silahları ne yapacağız?
Sakinim, sakinim. Sakinim. Yok olamayırım. Yürüyün lan. Yürüyün lan, yürüyün. Anlaşılan bugün de sevkiyat var.
Ne yapacak?
Basacağız işte de.
Tamam, basacak da ne edecek onu anlamadım. Gene ne delilik peşinesin Deli Tahir.
Kimse kıpırdamasın.
Abi.
Şimdi söyle bakalım. Cemil Dağdeviren'in deposu nerede?
Haydi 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 vira, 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 haydi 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 vira.
Az bir müsaade et. Selamun aleyküm.
Ne işin var lan senin buraya?
Ve aleyküm selam.
Lan ne selamı lan, ne selamı? Silahla dayanmışsın kapıma.
Estağfurullah, silahla dayanmadım. Yabancı değildir. Senin mallarını getirdim. Yalnız güzel makineler. Senin diye söylemiyorum. Bugünkü sevkiyatını aldık. Depon da bizde. Abi de bir telefonla sahil güvenlik açıktaki gemini basacak.
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki Vedat'ın abimden çaldığı paraları senden tahsil ediyorum. Şimdi sen seç Dağdeviren. Ya malların ya paran.